Merhaba sevgili dostlar, YouTube kanalımdan sevgiler arkadaşlar. Bugün aloe veralarla ilgili bir video çekmek istedim. Aloe veraların nelerden hoşlandığını, nasıl bir yerde tutmamız gerektiğini, nasıl yavrular nasıl çoğalır, onunla ilgili nasıl bir toprak sever, sulaması, bununla ilgili nacizane kendi tecrübelerimden bir şeyler anlatmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar eğer sizde de aloe vera varsa, aloe veralarımızın mesela yavrulamasını istiyorsak daha böyle dolgun yapraklı, daha canlı, daha böyle dolu dolu olmasını istiyorsak bir kere aloe veralarımızı aşırı güneşten korumamız gerekiyor. Çünkü aloe vera bitkisi yani özellikle benim iklimimde, benim iklimim çok sıcak olduğu için yazın aşırı güneşlerden korumamız gerekiyor. Aloe vera bitkimiz de biliyorsunuz baharla beraber çoğalmaya başlıyor. Bahar ve yazın çoğalma sürecine geçiyor, yavrulama sürecine geçiyor. O yüzden bu dönemlerde baharda çok problem olmasa da benim iklimimde ben yazın çok fazla aşırı balkonda güneş alan bir yerde tutmuyorum. Daha böyle yarı gölge olan bir yerde tutuyorum. Daha iyi oluyor. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Eğer ikliminiz güzelse, çok aşırı sıcak değilse normal açık havada balkonda tutabilirsiniz. İçeride de pencere kenarında da büyütebilirsiniz tabii ki. Ama tabii ki bütün sukulentler gibi aloe veralarda açık havayı daha çok seviyorlar. Nasıl işte yavrular nasıl çoğaltabiliriz? Arkadaşlar aloe vera bitkisini çok fazla yerini değiştirmemek gerekiyor. Yani yerini değiştirdiğimiz zaman bulunduğu yere adapte olmak için uzun zaman harcıyor ve o süreçte yavrulama dönemini atlatabiliyor, geçebiliyor o dönem. Belli bir dönemde çünkü yavruluyor, bebek veriyor. O yüzden aloe vera bitkimizi yani her zaman belli bir yerde tutalım. Yani çok soğuklar, aşırı kış soğuklarında tabii ki yerini değiştirebiliriz ama genel olarak hani oradan oraya, oradan oraya almayalım. Belli bir yerde kalsın ki oraya adapte olsun. Açık hava, dediğim gibi balkonda açık hava, esinti, güneşli görsün, o oksijeni de alsın, açık havayı da alsın. Bitkimiz zamanla inanın çok güzel yavrulayacaktır. Normalde ben sukulentlerle daha çok haşır neşir oluyorum. Hani aloe vera'yı da çok seviyorum. Çok fazla ilgilenemiyorum ama inanın bir köşeye attım, hiç çok fazla üstüne düşmeye, özenmeye hiç gerek yok. Normal toprağı kurudukça su vermek yeterli. Kendi kendilerine çok da güzel yavrular veriyorlar. Çok, çok fazla güneşi dediğim gibi sevmiyorlar. Daha orta gün içerisinde yarım gün veya sabah güneşi ya da akşam güneşi yeterli olacaktır. 2-3 saat yeterli olacaktır. Bakın bu Saksılarım çok güzel büyümeye başlamışlar. Bebekler de veriyorlar. Arada ben buradakilerden çok aldım. Satışlarım olmuştu. Hep araya hediyeler koyuyorum. Aloe vera hediyeleri. Çok çabuk büyüyorlar. Yerlerini sevdiler mi? Bakın bunlar bile hepsi yavrulamaya başladı. Dolu dolu oluyorlar. Çok aşırı güneş gördüler mi? Daha böyle kızarıyorlar. İçlerindeki su kaçıyor. Yapraklar bu şekilde kurumaya başlıyor. Çok aşırı güneş gördükleri zaman. Bu şekilde bir yere koyarsak aloe veralarımız güzelce büyürler. Yavrularla çoğalırlar. Çünkü gerçekten çok çabuk çoğalan ve büyüyen bitkiler. Hemen diplerden bakın yavrular gelmiş şuralardan, şuralardan bakın yavrular gelmiş. Bu saksım dibine şunlardan atmıştım. Bakın hemen bu da tutmuş yakut kolyesi. Bakımı mesela arkadaşlar, bakımı ile ilgili mesela ne diyebilirim? Aloe vera mesela nasıl yapabiliriz? 2 yılda bir saksısını değiştirirsek iyi olur. Yani toprak olarak herhangi özel bir toprağa ihtiyaç yok. İhtiyaç yok, normal. Marketlerde satılan topraklardan da kullanabiliriz. Torf yani normal. Araya biraz kum katabiliriz. Kumlu toprakları seviyorlar. Yani torfa biraz kum katarsak, biraz daha yanmış hayvan gübresi katarsak inanın yeterli olacaktır. Siz tabii ki normal kaktüs sukulent toprağı da kullanabilirsiniz ama hani çok özel bir toprağa gerek yok. Burada benim komşularım da inanın kırmızı normal bahçe toprağında bile ekiyorlar. Çok çok güzel oluyor. Onda bile harika oluyorlar. Özel bir toprağa hiç gerek yok. Yani 2 yılda bir toprağını değiştirirsek daha güzel ve daha sağlıklı olur. Ben kendim öyle yapıyorum. Bu saksılarım mesela geçen sene değiştirmiştim bunları. Saksılar yine aynı saksı ama toprağını değiştiriyorum. Eklemeler yapıyorum. Değiştiremezseniz de hiç olmazsa biraz eklemeler yapın. Mesela bu saksım çok dolmuş. Bunu büyük ihtimalle sonbaharda biraz ayıracağım. Şuradan belki şuralara alırım. Başka bir yerlere de alabilirim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi özel bir toprağa hiç gerek yok. Herhangi bir toprak olabilir. Çok fazla güneş sevmiyorlar. Toprak kurudukça su vermemiz yeterli olur. Bir de aloe vera ile ilgili şöyle bir şey. Benim bunlar normal yerli olan aloe veralarım. Kendi buradan edindiğim aloe veralarım ve bu kadar yavruluyorlar. Bu da benim ithal aloe veram. Yaklaşık 8-9 yıl önce kızımın anneler gününde almıştı. Hiç yavrulamadı arkadaşlar. Ne yaptıysam da yavrulamadı. Dışarıdan gelmişti. Etiketi, üzerindeki etiketten ithal olduğu belliydi zaten. Büyümesi hep içeride olduğu için çok fazla hani büyüme Olmadı. Çünkü dışarı çıkartmadım. Hep içeride yavrulamadığı için çok da üstünde durmadım açıkçası. Bıraktım. Daha önceleri ben dışarı da çıkarttım. Güzel de büyüdü ama yavrulamayınca sonra odanın bir köşesine koydum. Orada duruyordu. Yaprakları bu cinsin yaprakları bunlar gibi değil. Aynı tür aslında, birbirine çok benziyor ama bu cinsin yaprakları biraz daha uzuyor arkadaşlar. Buna göre daha uzuyor. Bakın bunlar onun yaprakları. Artık dolabın üstünde tutamıyordum. Kenarlardan sürekli bir çarpma oluyordu. Biz yani koyduğum konumdan dolayı böyle biraz elimize ayağımıza çarpıyordu. O yüzden şöyle yaptım. Şu bütün yapraklarını, alt yapraklarını kestim. Tekrardan belki büyümeye geçer diye. Artık kenarlardan keselim de biraz rahatlasın zaten. Herhangi bir şey de yok. Çoğalma da yapmıyor. Öyle kalmış burada. Bu şekilde kestim. Belki dedim hani dibe bir ağırlık verirse alttan belki bebekler patlayabilir veyahut da üstten daha da güzel gelişir diye. Öyle bir kestim. Şu kestiğim yapraklardan da arkadaşlar biliyorsunuz aloe vera normalde kozmetik alanında kullanılıyor. İşte onun jelinden kremler yapılıyor. Sağlık alanında da kullanılıyor. O yüzden bu yapraklarını atmayacağım. Bu yapraklarını da içindeki jeli çıkartacağım biraz sonra. İçindeki jeli çıkarttıktan sonra bunu nasıl kullanabiliriz? Tabii ki kremler yapılıyor ama yapılan kremler, hani biz kendimiz eğer yapıyorsak o kremleri evde yapabiliriz. Evde yaptığımız kremleri de çok fazla tutamıyoruz. Böyle bir iki günde o kremleri kullanmamız gerekiyor. Çok fazla kalmıyor, bozuluyor çünkü içinden çıkardığımız jel. O şekilde krem yapılıyor. Güzel yani mesela yanıklara sürülüyor. Ben kendim hiç kullanmadım. Bir iki defa kullandım. Ben de alerji yaptığı için çok fazla kullanmadım ama kullanan arkadaşlar var. Hatta çok fazla yaprak olduğu için kıyamadım. Atmayayım dedim. Onu da birazdan hani jelini de çıkarıp belki bir şey, buraya koyup ezip buzdolap şeyleri var. Hani buzdolapta su soğuttuğumuz o buz tuttuğumuz kaplar oluyor ya, onlara mesela koyabiliriz. Belki orada dolapta, dondurucuda tutabilirim. O tam bilemiyorum hani. Onu bakarım, belki araştırırım ama kremi yapılıyor. İçine nem yağları katılıyor. O şekilde de ele yüze sürülüyor. Ben kendim hiç kullanmadım. Kullanmadığım için, alerjik bir bünyem, cildim olduğu için ben hiç kullanmadım ama kullananlar var. Yani bu şekilde de krem olarak kullanabiliriz. Belki birazdan onun da bir videosunu çekerim. Belki içine neler katılabilir, farklı bir şeyler katılır mı katılmaz mı, bir araştırma yaptıktan sonra bir videosunu da çekebilirim. Bu yapraklarını da atmıyoruz. Bunları da kullanıyorlar.
Güzel bir bitki. İçerideki radyasyonu çok iyi alıyormuş arkadaşlar. Özellikle evlerimizde çok fazla bilgisayarlarımız, tabletlerimiz, telefonlarımız var. Yani bu aloe veralardan bulundurursak, bu var, bunun diğer türü var biliyorsunuz, o da dikenli olan, o türlerden de bulundurursak eğer radyasyonu da alıyormuş. Güzel bir bitki. Ben seviyorum. Bunun üretimini çok yapan arkadaşlar var. Ben de bir ara çok yapıyordum. Hiç artık yapmıyorum. Kendi kendilerine zaten büyüyorlar. Bakın şurada 2 tane vardı, 3 tane vardı. Ne kadar büyümüş. Bu da artık yaşlanmış. Suyu çekilmiş gibi. Acaba sanki böyle bir ölüyormuş gibi geliyor bana ama şöyle ben şuradan keseyim. Bakın suyu çekilmiş. Hemen yapraklarını alalım şuradan. Bitkimiz eğer ölüyorsa da yapraklarını keselim ki birazcık kendini belki toparlayabilir. Ölmesin yani. Makasla alttaki kurumuş yaprakları alabiliriz. Bitkimizi bu şekilde hani rahatlatabiliriz. Bakın şöyle arada altlarda kuruyan yapraklar oluyor. Onu alabiliriz. Yani bakımlarıyla ilgili bunu yapabilirsiniz. Alt yapraklarından mesela şurada gördüğünüz şu en alt yapraklarını ben genelde özellikle üstünde durduğum zamanlarda, daha çok ilgili olduğum dönemlerde bunları böyle keserdim arkadaşlar. Şunları şöyle alırdım. Şu kalan parça zaten bir gün veya iki gün içerisinde kuruyor. Onu hemen al, elinize çektiğiniz gibi geliyor. Bu şekilde çekmeye çalışmayın çünkü gerçekten yaprakları çok güçlü. Köke zarar verebilirsiniz. Mesela bu şekilde kurumuş ama böyle yapınca hemen geliyor. Biraz kestik. Yumuşama var bu. Susuz da kalmış birazcık içeride. Bunları da köye götüreceğim arkadaşlar. Bakın, bakın arkadaşlar. Şöyle size hemen göstereyim. Şimdi bu bebek de veriyor ya. Şimdi bebek verme dönemine girdiği zaman artık bütün gücünü, bütün enerjisini bebeklere veriyor. Artık bebekler de anne olmuş, anaç olmuşlar. Bakın onlar da yavru veriyor. Artık yaşlanmış. Eskisi gibi bir gücü kalmadı bu aloe veramızın. Ölmedi ama dediğim gibi biraz susuz kalmış ve artık yani yıpranmış birazcık. Çok fazla bu dönem bebeklere enerji harcamış. Şöyle şunu da alayım. Bakın şunlar hiç içinde jeli kalmamış. Susuzluktan değil aslında. Çok fazla da açık havada bırakmadık. Yaklaşık bir haftadır içerideydi. Köye götüreceğim diye balkonu yıkamıştım. İçeri almıştım. Bu saksıyı büyük kaldırıp indiremedim gerçekten, toprağında da kum olduğu için ağırdı. Ondan etkilenmiş, birazcık susuz kalmış. Bunlar gayet iyi. Daha gençler çünkü. Süreçleri daha Yeni bunlar için. Daha bunlar yolun başındalar. Ama bu dediğim gibi çok eski. Bu da bundan daha eski. Belki yani 9-10 yılı bulmuştur. Ve sürekli yavruluyor arkadaşlar. Yılda hiç yoksa belki bir 10 tane yavru veriyor. 10-15 tane yavru veriyor. Haliyle artık o da yaşlandı, yıprandı. Şöyle şurada. Diğer makası bulamadım. Bu makas da gerçekten hem büyük hem de güzel kesmiyor. Etrafı da kirletmek istemiyorum yeni yıkadığım için. Şimdi evet, aloe vera ile ilgili anlatmak istediklerim bunlar. Özel bir toprağa hiç ihtiyaçları yok arkadaşlar. Çok fazla aşırı güneşe koymayın. Toprağı kurudukça su verin. Yani kendi ebatına uygun bir saksı olması iyi olur. Çok aşırı büyük saksılara koymasak iyi olur. Sukulent gibi çok küçük saksılara da koymayalım. Çünkü büyüyecektir, yavru verecektir. Onlara uygun saksıları alırsak bu şekilde aloe vera'ya çok güzel de bakabiliriz. Arkadaşlar umarım videomu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun.